Burada gördüğünüz T F altı binin art yakıcıyla entegre edilerek on bin beygir gücüne çıkarılmış versiyonu T F on bin motorumuz. Tabii bu T F altı binden bir sonraki adım. Önce T F altı bin inşallah imalatını tamamlayacağız. Oradan bazı verileri alıp kalibrasyonu bitirdikten sonra on bini inşallah devreye alacağız. Gerçek bir savaş uçağı motoru artık halini aldı. Tabii ki fuara getirdiğimiz model tam bütün detaylara haiz değil. Hatta bazı yerleri bilerek ve kasıtlı olarak değiştirilmiş oluyor. Çünkü gelip herkes burada resmini çekiyor malumunuz. Bu, bu yüzden fuar modelimiz ama nasip olursa önümüzdeki yıl içinde her halükarda T F altı bini tedarikte yaşadığımız sorunlar diyelim sebebiyle o kısımlarında alternatif yönlere giderek, hatta bir kısmını ciddi olarak yerleştirerek ilerlemek zorunda kalıyoruz. Bu tabii ki bize biraz zaman kaybettiriyor ama yolumuzdan vazgeçirecek veya caydıracak değil. Biraz gecikmeler olsa da çalıştırmayı planlıyoruz inşallah. Burada yeni teknoloji olarak tabii ki katmanlı imalat, üç boyutlu yazıcıdan metal yazıcıları ciddi olarak kullanıyoruz. O konuda teknolojiye ciddi yatırım yapmıştık, mühendislik kabiliyetimizi geliştirmiştik. Efendim zaten motoru gördüğünüzde gerçek bir savaş uçağı motoru olduğunu anlıyorsunuz. Bu motorları geliştirmekteki asıl hedefimiz milli muharip uçağın motoruna giden yolda ekibimizi eğitmek. Yani dünyanın en gelişmiş motorlarından birini yapacaksanız adım adım oraya ekibinizi yetiştirerek gitmeniz lazım. Bir seferde birinci basamaktan yirminci basamağa sıçranılmaz tabii ki. Bunlar ara basamaklar. <clears throat> Tabii bu arada biz bu motorun boyut ve güç sınıfını seçerken Kızıl Elma gibi milli diğer platformlarımızın güç ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde özellikle seçtik. Kızıl Elma tabii ki şu anda ilk uçan versiyonu iki bin yedi yüz librelik bir motorla uçuyor. Ama beş bin beş yüz librelik başka bir motor da tedarik edilmiş vaziyette bildiğim kadarıyla. Ama bu motorumuz tabii ki on bin beygir libreye kadar güç üretecek. Bayağı bir güçlü motor. Bizim motorumuz asıl e, milli muharip uçak için eğitim amaçlı geliştirilmiş olsa da istenildiğinde veya herhangi bir tedarik sıkıntısı olduğunda tabii ki hem Kızıl Elma'ya hem de e, gerekirse bunun iki tanesi artık e, Hürjet'i uçurabilecek güç sınıfına çıkmış olduk. Yani Hürjet e, yaklaşık on altı, on yedi, on sekiz bin libre itkiyle uçuyor. Daha büyük tek bir motorla uçuyor. Ama bunun iki tanesi şu anda e, Hürjet'i uçurabilecek güç sınıfında diyelim. Önce altı bin sırayla gideceğiz. Sonra on bin inşallah üretilecek. on binin sonrası aslında bizim hedefimiz direkt otuz beş bin M M U'nun motoru yani.
E, nasip olursa şu anda yaptığımız analizlere göre inşallah e, M M U'yu, e, Milli Muharip Uçağımızı art yakıcı yap, yakmadan süpersonik hızlara, hatta sesin bir nokta dört Mach veya üzeri hızlarına ulaştıracak M M U'yu gerçek anlamda bir beşinci nesil savaş uçağı yapacak bir e, motor inşallah TEI olarak T R motorla beraber çalışıyoruz şu anda. E, geliştirip e, devletimize teslim edeceğiz diye öngörüyoruz.
Kanalımıza abone olmanız ve ilginizi çekeceğini düşündüğümüz diğer videolarımızı izlemeniz ve beğenip paylaşmanız bizleri mutlu edecektir.